Kur'an'ın dinin tek kaynağı olduğu gösterildikten sonra din adına yöneltilen soruların cevapları, delilleri Kur'an'dan aranacaktır. Örneğin biri bize haremlik selamlık şeklinde kadınların erkeklerle ayrışması dinde var mı diye sorarsa, Kur'an'ı okuyup inceleyeceğiz ve böyle bir yasağı bulamadığımızdan dolayı dinde böyle bir yasağın olmadığını söyleyeceğiz. Oysa gelenekle dini karıştıranlar dini Kur'an'dan değil, ilmihal kitaplarından, şeyhlerinden ve uydurmalarla dolu hadis kitaplarından öğrenmektedirler. Kur'an'ın dışındaki bu kaynaklara göre ise haremlik selamlık uygulaması dinin bir şartıdır, farzdır. Sırf Kur'an'dan dini anlamanın örnekleri için bakınız 35, 37, 38. bölümler. Tüm bunları incelediğimizde tüm sorunların çözümü olan şu temel soru karşımıza çıkıyor. Kuran, gerçek dinin kaynağı olarak yeterli mi? Öncelikle dikkat etmemiz gerekli husus, Kur'an'ın dinin tek kaynağı olduğunu ve din adına her şeyi açıkladığının Kur'an'da ısrarla belirtilmiş olduğudur. Oysa karşıt görüşte olanlara göre Kur'an'ın yanında hadisler, mezhep yorumları, içtihatlar, icmalar ve kıyaslar olmazsa din eksik olur. Bunlardan Kur'an ve hadis kitapları temel kaynak olarak alınır. Biz bu kitapta hadis diye adlandırılan sözlerin Kur'an'ın yanında dinin ikinci bir kaynağı olamayacakları gibi güvenilir de olmadıklarını ispatlamaya ağırlık vereceğiz. Çünkü hadislerin bile Kur'an'ın yanında Kur'an'a ilaveler veya eksiltmeler yapan ikinci bir kaynak olamayacağını gösterirsek, diğerleri doğal olarak devre dışı kalacaktır. Kuran, gelenekselci İslamcılara göre yetersizdir. Aslında Kur'an'ın yeterliliğini ispat etmeye sadece kitabın bu bölümünde Kur'an'dan alıntı yaptığımız ayetler bile yeterlidir. Kur'an'ın yeterli olduğunu, her şeyi açıkladığını ve gerekli teferruatları verdiğini en başta Kur'an'ın kendisi söylemektedir. Kur'an dışında diğer kaynaklara ihtiyaç olduğunu söyleyerek Kur'an'ı yetersiz ilan etmek, en başta Kur'an'ın bu ayetleriyle çelişmektir.